Evet dostlar, Eski Datça'daki Alfheim'dayız. Yine kuzenimleyiz. Ve tabii ki hamburger deneyelim dedik.
Hep birlikteyiz.
Ben Alfheim'ın merkezdekini yemiştim. Eski Datça'yı şimdi deneyimleyeceğiz beraber. Trüflü patates, normal patates kızartması ve seninki de mavi cheese'li.
Aynen öyle. Blue cheese'li harika hamburgerimiz.
Blue cheese'li. Evet, bir tadarsan ve bize izlenimlerini söylersen çok sevineceğim. İyi pişmiş mi?
Harika.
Az pişmiş falan değil.
Harika. Peynir çok güzel.
Peynir çok güzel diyorsun. Şeyi tadını aldın mavi cheese'in.
Mavi cheese çok kararında geliyor arkadaşlar.
Hı hı. Evet.
Patatesleri çok güzel. Bu arada patatesleri gerçekten yani tam istediğin, yani bazıları bunu seviyor, bazıları başka seviyor ama
Ben de patatesi çok başarılı bulmuştum merkezde yediğimde. Evet, bu da benim hamburgerim. Ben daha klasik bir şey seçtim, tercih ettim. Seninkinde şey de var galiba, jambon var değil mi? Bir gösterebilir misin arasını?
aynen öyle, şu şekilde.
Evet, şöyle jambonu da gösterelim.
Jambonumuz da var.
Başarılı diyorsun. Tavsiye ediyoruz burayı.
Harika. Harika.
Eski Datça, Alfheim. Evet, biz beğendik. Ben de birazdan devam edeceğim. Alfheim'dan sevgiler. Hoşça kalın.